Türk Telekom sunar.
Oyunda tekrar hareketlendi. Orta geldi kale sahasına. Penaltı beklentisi ve karar penaltı. Elle oynama beklentisi. O beklenti karşılık buluyor ve karar penaltı.
Ömer Faruk, beni duyuyor musun? Buğra ben.
Evet, duyuyorum.
Potansiyel bir penaltı iptali için sahada inceleme öneriyorum. Oyuncunun önce kafasına temasını göstereceğim, bilerek oynadığını. Oynatalım.
Ben direkt açık koluna geliyor zannettim.
Bir açımız daha var görmek istersen.
Yok, gördüm, yeterli benim için. Yeterli. Hakem atışıyla başlıyorum kaleci.
Tamam, anlaşıldı.
Hakem atışı köşe vuruşu.
Ve penaltı kararı iptal. Penaltı kararı iptal.
Baktı arkadaşlarına, Ernest Muçi orta, penaltı noktasına doğru kafa, ikinci pozisyon Berkay, kale önü, büyük karambol, Tayyip Talha alamadı önüne. İtirazlar var. Oyun sürüyor Ernest Muçi.
Jihad, I recommend on-field review for a penalty kick. Okay? The defender doesn't play the ball, okay? One back. No, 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 no. Go, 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 go. And then you stop. Stop.
This.
Go back, please.
Point of contact.
One back. One back. One back. Back. Go. Okay. Go. Forward, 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 and stop. Okay.
This.
Gustavo, I can.
Jihad. Jihad, this is the point of contact. Okay. Then I will go back and forward, okay?
Point of contact, okay. Okay.
The defender doesn't play the ball, okay?
Okay, I saw. Please one more time. Yes. Number 2.
Number 2, right.
Number 2. Yeah. In my opinion, not reckless challenge. Only I give a penalty. Okay?
Correct, correct.
Okay, thank you.
İncelemeyi tamamladı. Hem oyunculara hem de yedek kulübesindeki isimlere açılın dedi Cihan Aydın. İnceledi ve penaltıyı gösterdi. Beşiktaş uzatma dakikalarında penaltı kazandı.
İnanılmaz bir heyecan. Şimdi oradaki baskı. Zorba Küçük faulü verdi. Kartıyla geldi. Sarı kart geldi.
Zorbay, Bram speaking. We will do an on-field review for a possible red card.
Which one you show first?
First, the image, the point of contact, please.
Which one? This one or this one?
No. Point of contact, yes, this one, point of contact, yes.
Okay.
And then we do the loop.
Okay.
He has no ball, he's above the ball. And then we do the loop.
Okay. First slow.
Yes.
Okay.
Okay, Zorba, you are there. Okay, so first the point of contact. And now I will show you the situation in real speed.
Okay.
Real speed, please. Real speed. And from far, other angle.
Okay. I saw the point of All criteria here.
Other angle, other angle. Other angle, another angle. No, no, no. Other camera.
So much.
Wait, Zorbay.
For the 26.
Okay, you will show red card for number 26.
Önce sarı kart iptal diyecek gibi. Öyle oluyor, sarı kart iptal, kırmızı kart. Kırmızı kart. Federico Ceccherini kırmızı kart. Doğrudan kırmızı kart.
Bir duran top organizasyonu izleyeceğiz. Arka arkaya dizildi Konyasporlu oyuncular. Guilherme topun arkasında bu arada. Yerde kalan bir oyuncu var. Uğurcan o bölgede ayağa kalkamadı bir süredir. Oradaki gerginlik geçmiş değil.
Beni duyuyor musun Umut?
Duyuyorum, duyuyorum, duyuyorum.
Topsuz alanda şiddetli hareket için seni sahada incelemeye davet ediyorum.
Kaç numara?
9 numara.
Tamam. En net açıları göster lütfen.
Önce temas noktası, sonra kontak noktası.
Temas noktası, evet.
Normal çekim oynat.
Sol elle.
%100, %100 hızlı.
9 numara, 9.
Yumruk yapıp yapmadığını görmek istiyorum elinin. Evet, fotoğrafı göster. Yumruk fotoğrafını göster. Evet, gördüm.
Göster.
Tamam. 9 numara. Numarasını göster bana.
Numarasını göster.
Numarasını
Arkadan.
10. 9 numara, evet gördüm. 9 numara.
9 numara yaklaştır, evet.
Topsuz Dolayı oyundan atıyorum.
9 numaraya yaklaştır.
Tamam.
Evet, doğru.
Gördüm.
70 numaranın da sarı kartını iptal edebilirsin.
Hayır hayır, onlar beraber. Onlar
Tamam.
Şu anda pozisyonu izledikten sonra sahaya geri döndü. Halil Umut Meler oyuncuların yanından uzaklaşmasını istiyor. Ve kırmızı kart çıktı. Kırmızı kart.
Türk Telekom sundu.